Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz LGS konularından veri analizi. Bu konumuz çok basit bir konu. Eski yıllarda yani 5. 6. sınıfta ve 7. sınıfta gördüğünüz konulardan sütun grafiği, çizgi grafiği ve daire grafiği ile ilgili sorularımız mevcut. Ekstradan çok fazla bir şey bilmemize gerek yok. Sütun grafiği, çizgi grafiği 5. 6. sınıfta görmüştük zaten. Daire grafiğini 7. sınıfta görmüştük. Bunları burada tekrar edeceğiz. Sütun grafiği ile başlayalım. Sütun grafiğini en fazla nerelerde kullanırız? Veri grubundaki değişkenleri karşılaştırmada kullanırız. Bu değişkenler şiir, roman, hikaye kitabı gibi olabilir. Farklı seçenekler de olabilir bunlarla ilgili. Burada sorular içerisinde kullanacağımız en çok şeyler bir ortalama yani aritmetik ortalama, ikincisi yüzde hesaplama. Bunları bilmemiz lazım. Aritmetik ortalamayı hatırlatalım. Aritmetik ortalama, aritmetik ortalama. Biz ne yapıyorduk aritmetik ortalamada? Verilerin toplamı, verilerin toplamı bölü veri sayısı. Veri sayısı. Bunu aritmetik ortalamayı geçmiş yıllarda öğrenmiştik. İlk sorumuzda bize ne vermiş? Ortalama kitap sayısı demiş. Ortalama kitap sayısını bulmak için önce verilerimizin hepsini toplamamız lazım. Şurada bakarsak grafiğimize şiir kitabından 40 tane var. Şiir kitabından 40 tane gördüğünüz gibi. Roman kitabından 80 tane, hikaye kitabından 30 tane. Bu üçünü toplarsam yani 40, 80 ve 30'u. Hemen toplayalım. 40, 80 ve 30'u topladım. Topladıktan sonra kaç tane veri topladıysak o sayıya bölüyoruz. Yani 3 tane topladığımızı 3'e bölmemiz lazım. 40, 80 daha 120, 30 daha 150 olarak topladım. 150'yi 3'e bölersem 50 kitap olarak bulmuş olduk. Ortalama kitap sayısı 50 taneymiş. İkinci bilmemiz gereken ise yüzde hesaplama. Yüzde hesaplamayı 7. sınıfta öğrenmiştik. 6. sınıfta da öğrenmiştik. Hikaye kitapları toplam kitap sayısının yüzde kaçıdır? Burada kısa yol orantıyla da yapabiliriz, oranla da yapabiliriz. En kolay yolla gösterelim. Burada önce kesir olarak yani oran olarak yazmanız lazım. Bizde ne istiyor? Hikaye kitabı. Hikaye kitaplarının toplam kitap sayısını yüzde kaçıdır? Toplam kitap sayısını alta yazıyoruz. Bizden isteneni üst tarafa yazıyoruz. Bizden istenen hikaye kitabı. Hikaye kitabı kaç tane? Hikaye kitabı 30 tane. Gidip yazalım üst tarafa. 30 tane hikaye kitabı varmış. Toplam kitap sayısını alta yazmam lazım. A şıkkında zaten toplam kitap sayısını toplamıştık 150 diye. Hemen paydaya 150 yazdım. Yüzde hesaplamak istiyorsak burada, yüzde hesaplamak istiyorsak paydayı 100 yapmamız yeterli. Yani bu paydayı 100 yapacağız. Sadeleştirin, genişletin, orayı 100 yapın. Hemen sadeleştirelim önce. 150'yi örneğin 3'e bölelim, 50 olsun. Üst tarafı da 3'e bölelim. Hemen 3'e bölerek başlıyoruz. 3'e böldüm 10.
3'e böldüm 50. Artık 50'yi 2 ile genişletirsem 100 olarak hesaplarız. O zaman 2 ile genişletelim. 2 ile genişletirsem 20, 2 ile genişlettim 100. Artık payda 100 bulduysak demek ki yüzdeyi hesaplamış olduk. %20 olarak hesaplamış olduk. %20'si hikaye kitabından oluşuyormuş. Bir tane sütun grafiği sorumuz var. Yukarıdaki grafik bir bahçede meyve ağaçlarının sayfasını göstermektedir. Buna göre şeftali ağacı, şeftali ağaçlarının sayısı toplam meyve ağaçlarının sayısının yüzde kaçıdır? Yani bizden şeftali ağaçlarını üste yazacağız. Toplam sayıyı alta yazacağız. Bu şekilde payda 100 yaparsak biz yüzdeyi hesaplamış oluruz. İsterseniz orantıyla da yapabilirsiniz. Onu da gösterebiliriz. Şeftali ağaçlarına bakalım kaç taneymiş? 30 tane. Şeftali ağaçları 30 tane olduğu için hemen yazdım. Toplam ağaç sayısını hesaplayalım. Elmalar 20 tane, 20. Üstlerine yazalım. Armutlar 20, şeftali 30, kayısı 40, narlar da 10'muş. Hepsini toplayacak olursak bunların şöyle toplayalım 20, 20 daha 40, 30 daha 70, 70, 40 daha 110, 10 daha 120. 120 olarak toplamış olduk. Paydaya 120 olarak yazarsak biraz sadeleştirelim. 30'a bölünüyor ikisi de. 30'a böldüm 1, 30'a böldüm 4 olarak hesapladım. 1 bölü 4. Aslında çeyrek. Yani direkt %25 diyebiliriz. 100'ün 4'te 1'i. Paydayı da 100 yapıp söyleyebilirsiniz. 4'ü neyle çarparsam 100 olur? 25 ile. 25 ile genişletme işlemi yapıyoruz. 25 ile 1'i çarptım 25. 25 ile 4'ü çarptım 100. Demek ki cevabımız %25 olarak bulmuş oluruz. Geçelim çizgi grafiğine. Çizgi grafiği ile sütun grafiği arasında soruların çözümünde pek bir fark yok. Sadece orada sütunla yazıyordu, burada çizgiyle yazıyor. Çizgi grafiğinde bir verinin belirli zaman aralıklarında değişimini incelemek için genelde kullanılır. Örneğin bir ağacın büyümesini gösterebilir ya da bir şirketin kar zararını gösteren grafik olabilir. Bu şekilde çeşitlendirebiliriz bunları. Bakalım sorularımıza. Kar miktarının en fazla olduğu yıl hangisidir demiş. Şimdi kar miktarının en fazla olduğu yıl en tepede duruyordur zaten. Bu hangi yıla aittir? 2018 yılına. Kar miktarının en fazla olduğu yıl 2018'miş. Kolay bir soruydu, hemen onu cevapladık. 4 yıldaki ortalama kar miktarı kaç bin TL'dir? Ortalama dediği bize aritmetik ortalamadan bahsediyor. O zaman 2016, 2017, 2018 ve 2019'un dördünü de toplamam lazım ve topladıktan sonra 4'e böleceğiz. Hepsini toplayalım. Üstlerine yazalım isterseniz. 2016'da ne kadar vardı? 2016'ya bakıyoruz 50.000.
2017'ye baktım 40.000. Tam 40.000'e denk geliyor. 2018 60.000. 2019'da da 50.000'e denk geliyor. Bunların dördünü toplarsak. Hemen toplayalım, yan yana yazıyorum. 50, 40, 60 ve 50. Sırasıyla yazdım. Toplamı 4'e bölecek ortalamayı bulmuş oluruz. 50, 100, 160, 200. 200 bölü 4 olarak yazmış olduk. 200'ü 4'e böldüm 50. Aritmetik ortalaması 50.000 TL olarak hesaplamış olduk. Gelelim 3. sorumuza. 2017 yılındaki kar miktarı toplam kar miktarının yüzde kaçına eşittir? Yani bizden istenen, yani 2017'yi üste yazacağız. Toplamı alta yazmamız lazım. Toplam 2017'yi üste yazalım. Önce oran olarak yazalım. Sonra bunu yüzdeye çeviririz. Hemen oran olarak yazalım. Toplam miktarı zaten B şıkkında hesaplamıştık. 200 olarak 200'ü yazalım. Bizden istenen, yani 2017 yılındaki kar miktarına kontrol edelim. 2017 yılında 40.000 TL kar vardı. 2010 yılına, pardon, 2017 yılına yazarsak 40.000 lira diye payda 100 yapmamız yeterli. Zaten payda 200. 2'ye bölmemiz yeterli. Yani 2 ile sadeleştireceğiz. Paydayı 2 ile sadeleştirdim. Pay ve paydayı 2'ye böldüm 100. 40'ı da 2'ye böldüm 20. Sonuç olarak %20 olarak hesaplamış olduk. Bir çizgi grafiği sorumuz daha var. Şekildeki grafik matematik sınavında katılan öğrenci sayısını ve aldıkları puanları göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle şıklardan birincisini okuyalım. Sınava katılanların %54'ü 50'nin üzerinde puan almıştır diyor. Öğrenci sayısını bir toplayalım. Kaçta kaçı? Şöyle toplamaya başlayalım. Burada 4, üstlerine yazıyoruz. 6, şurası 12. Üstlerine yazalım, toplayalım. 40'a alanlar 10 kişi. Şurası 14 kişi. Burası 16 kişi. Sonra 22. Burası 10 kişi. 4 kişi ve 2 kişi. Bunların hepsini toplayalım sırayla. 4 buradan geldi. 6 daha 10. 12 de buradan geldi. 22, 32, 32, 36, 46, 46, 52, 62, 62, 64, 64, 20 daha 84, 84, 94, 94, 98, 100. Toplam öğrenci sayısı, yani toplam öğrenci sayısı, toplam öğrenci 100 kişiymiş. Güzel sayı geldi. 100 olduğu için yüzde hesaplaması daha kolay oldu. Şimdi bize diyor ki 50'nin üzerinde puan alan 54 kişi. Yani %54'ü, 100 kişinin %54'ü zaten 54 olması lazım. Hemen bakalım. 50'nin üstünde alan 50 burası. 50'nin üstünde alanlar bunların sağ tarafı olması lazım. 16, 22 ile toplarsam 16'yı 18, 38, 48, 48, 52, 54. Toplam 54 kişi. Dikkat ederseniz burada da %54 olduğu söylemişti. 54 bölü toplam öğrenci sayısı yine %54'ü vermesi lazım. Sınava katılanların %32'si 50'nin altında puan almıştı. 50'nin altında alanlar, yani 50 alanları almıyoruz. 50'nin altındakiler. 10 kişi burada, 12 de buradan 22. 10 kişi de bunlar var 32. Evet, bize de zaten %32 demiş. Zaten 100 kişi olduğu için öğrenci sayısı yüzde hesaplaması basit olmuş oldu. Yani 32 bölü 100, yani %32. Burada da doğru vermiş. Üçüncüye gelelim. 10 ve 100 alanlar, yani o 10 ve 100 puan alanlar sınava katılanların %10'udur. Şimdi 10, toplam 100 kişi vardı. 10 alan kaç kişi? 10 alan 4 kişi. 4 artı 100 alan da 2 kişi olduğu için 2 olarak yazdım. Toplarsam 6 bölü 100, yani %6'ya eşit. Bize ne söylemiş? %10'una eşittir demiş. Yani burada yanlış olarak vermiş. Geçelim daire grafiği. Önemli bir konu. Her sene sınav sorularında daire grafiği çıkıyor. Özellikle daire grafiğini sütun grafiğine çevirme, sütun grafiğini daire grafiğine çevirme gibi iki grafiği birden soruyorlar. Daire grafiği genellikle bir bütünü oluşturan parçaları. Yani bunlar kimler olabilir? Karışımların oranını, yani siyasi partilerde oy dağılımını göstermek için bunlar da kullanılabilir. Daha farklı şekilde de kullanılabilir. Soruların çözümünde genellikle daire dilimi ile merkez açı arasında oran kullanırız. Örneğin bir tane sorumuz burada var. Basit bir soru. Voleybol 16 kişi ise voleybol oynayanlar, futbol ve basketbol oynayanları hızlı bir şekilde nasıl bulabiliriz? Oran orantıyla da bulabiliriz. Biz daha kısa bir yol gösterelim. Öncelikle bütün dereceleri bulalım. 120, 80, 120 ile 80'i vermiş basketbola, voleybola. 120, 80 daha 200. 360'tan 200'ü çıkarırsam buraya 160 derece olarak bulmuş oluruz. Hemen şuraya 160 derecesini yazalım. Şimdi bize kimi vermiş? Voleybol. Voleybol oynayan 16 kişi var. Yani 80 dereceye, 80 dereceye kaç kişi düşüyor? 16 kişi. 80 derecelik daire dilimine 16 kişi düşüyormuş. Bizden kimleri istiyor? 120 derece basketbol ve futbol oynayan 160 derece istiyor. O zaman 120 derece ve 160 dereceye düşen kişileri bulmamız lazım. Burada şuna dikkat edeceksiniz. 80, 120 ve 160. Bu sayılar kimin katı? Ortak bir kat. Yani bunların hepsi dikkat ederseniz 40 derecenin katları. O zaman biz 80 dereceye 16 kişi düşüyorsa 40 dereceye bulanı, yani 40 dereceye düşeni bulmamız lazım öncelikle. Bakın 80'i 2'ye bölüyorum 40 derece. 40 dereceye burayı da 2'ye bölüyorum 8 derece. 8 kişi pardon. 8 kişi. Her 40 dereceye 8 kişi düştüğünü bulduk. O zaman ben diğerlerini hızlı bir şekilde bulurum. 40, 120'ye geçmiş. 3 katı değil midir burada? Burası 3 katı ise Hemen 8'in de 3 katını alalım. 8 kere 3 24 kişi olarak hesaplamış olduk. Yani 120 derece olan basketboldu. Basketbol oynayan 24 kişi var. Hemen aynı şekilde futbolu bulalım. 40'ın kaç katı 160'tır? 4 katı. O zaman biz de 8'in 4 katını gidip futbola yazalım. 8 kere 4 32 kişi. Demek ki futbol oynayan da 32 kişi varmış. Bu şekilde yaparsak çözümümüz daha basit olur. Sorumuza bakalım. Verilen daire grafiğinde bir tarlada ekili bulunan ürünlerin alanları gösterilmektedir. Buğday ekili alan, mısır ekili alanın 3 katıdır. Hemen yazalım. Buğday ekili alan, mısır ekili alanın 3 katıymış. Buraya 3x dersem buraya da x demek zorundayım. Grafikte 120 derecelik merkez açı ile gösterilen arpa ekili alan 84'müş. Arpa 84'müş. Hemen onu da yazdım. Buğday ekili alan kaç dönümdür? Şimdi bu x ile 3x dediğimiz bunların merkez açılarını bulmamız lazım. Toplamda 360 derece olduğu için 360'tan 120'yi çıkarırsam 240 olarak kalır. 240 dediğimiz 4 tane x. 3x buğday, 1x mısır. 4 tane x. Her tarafı 4'e bölersem x eşittir 60 derece. Her x'e 60 derecelik daire dilimi düşmektedir. O zaman mısır 60 derecedir. Direkt bir tane x olduğu için. Buğdayda 3 tane x, 3 çarpı 60 180 derecedir. Bize kimi soruyor? Buğday. Yani 180 dereceye. Biz şöyle az önceki açılardaki gibi yapalım. Açılarını yazalım. 120 derece arpay. 120 derece arpaya ne kadar düşüyor? 84. Bize kimi soruyor? Buğday. Buğday kaç derece? 180 derece. 180 dereceye kaç düşecek? Biz bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi 120 ile 180 dikkat ederseniz ikisi de 60'ın katı. Ya da orantı da kurabilirsiniz. 120'ye 84 düşüyorsa 180'e kaç düşüyor diye içten dıştan çarpım yaparsınız, hesaplayabilirsiniz aynı şekilde. Bu hemen sadeleştirelim. 2'ye bölelim 60 olsun. 2'ye böldüm 60. 2'ye böldüm 42. 42 olarak bulduktan sonra 60'ın kaç katı 180 derecedir? Her 60 dereceye 42 dönüm düşüyormuş. O zaman 60'ın 3 katı 180 ise biz de karşı taraftan da 42'nin 3 katını almamız lazım. 42 çarpı 3 126 dönüm olarak hesaplamış oluruz. Demek ki cevabımız Ceyhan 126 dönümmüş. Bir çizgi grafiği sorusu verilmiş. Yukarıdaki bir ilimiz 5 yıllık pancar üretimine ait çizgi grafiği verilmiştir. Bu grafikte verilenler yardımıyla bir daire grafiği oluşturmak isteniyor. Bu daire grafiğinde 2002 yılına ait pancar üretimi, 2002 yılına ait pancar üretiminin miktarı kaç derecelik daire dilimini belirtmektedir? Öncelikle toplam miktarı bulmamız lazım. 1998'den başlayarak toplayalım. 10 buradanmış, 10 ton, 10.000 ton. 1999'da 13, sonra tekrar 2000'de 16, burası 15, burası da 18. Bunların hepsini toplamamız lazım. Toplam miktarı bilmemiz lazım.
Toplayalım. Önce şöyle birler basamağını toplayalım. 8, 5 daha 13, 13, 19, 22. Şöyle yazalım. 10, 20, 30, 40, 50, 2 de elde 72. Toplam 72 bin ton. 1000 ton. Bu toplam. Şimdi bize ne istiyor? 2002 yılına ait pancar üretimi. 2002 yılında pancar üretimi kaçmış? 18. Şimdi biz bunu kesir olarak yazarsak daha basit bir şekilde buluruz. Toplam miktarı yine alta yazalım. Toplam miktarı. Bizden istenen miktarı da üste yazalım. Bizden istenen kim? 2002 yılında yani 18. Biz daire dilimi bize sorduğu için paydayı 360 yapmaya çalışacağız. Şimdi 72'yi 5 ile çarpınca direkt 360 oluyor zaten. Yani ben bunu 5 ile genişletirsem payda 350, 10 da oradan 360 derece tam oluyor zaten. 5 ile 18'i de genişletirsem 90 derece olarak bulmuş oluruz. Demek ki yani 18'e 18 bin tonun olduğu yere 90 derecelik bir daire dilimi düşmesi gereklidir. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yine daire grafiği ile ilgili bir soru. Üste kaçar bir kar oranlarını söylemiş. Kaç milyon TL'lik kar oranı olduğunu söylemiş yıllara göre. Yukarıdaki tablo bir mağazanın yıllara göre karını göstermektedir. Bu tabloya ait daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Önce bir toplamı bulmamız lazım. 360'da kaça düşüyor gibi. Topluyoruz. 20, 40 da buradan şöyle diyelim ya da 100, 60, 120, 120 dedim. Şuradan 50 daha 120, 170, 200, 240. Toplamda 240 bin milyon TL'ymiş. 240 milyon TL. Şimdi toplamda 360 derece değil mi bu? 360 dereceye 240 milyon TL düşüyormuş. Şimdi biz birkaç tanesini bulmaya çalışalım. Hepsini bulmaya çalışmayalım. Biraz sadeleştirelim burayı. Bakın en sade haline getirelim. Dikkat ederseniz bunlar hepsi 10'un katı. Buradaki sayıların hepsi 10'un katı. O zaman biz 10 dereceye yani 10'a kaç düşeceğini önce bir 10'a bölelim, birer sıfır gitsin. İkisi de 12'nin katı olduğu için 12'ye bölüyorum bakın. 12'ye böldüm. Burası 12'ye böldüm. 3 olarak buldum. Burayı 12'ye böldüm. 2 olarak buldum. Şimdi biz ne dedik? Bunlar hepsi 10'un katı olduğu için 10 yani 10 milyon TL'ye kaç derece düşer onu bulalım öncelikle. Hemen burayı 5 ile genişletelim. 5 ile genişletirsem burayı 10 olur. 5 ile genişletirsem 15 derece. Yani her 10 milyon TL'ye 15 derece düşüyor. O halde biz hepsini hızlı bir şekilde bulabiliriz. 20'ye kaç düşüyor? Bunun iki katı değil midir? O zaman 10'a 15 düşüyorsa 20'ye iki katı düşmesi lazım, 30 derece. Demek ki 1990'a 30 derece düşmesi lazım. Hemen şıklardan bakıyorum. 1999'a 30 derece. Burada doğru. B şıkkında yanlış verilmiş. Hemen B şıkkını eledim.
C şıkkında 1990'a 20 derece vermiş, eledim. 1990'a 30 derece vermiş, burası tamam. Geldik 2000'i de bulursak tamam. Şimdi zaten 20, bu da 40. Burası tam bunun iki katı, bakın 20, 40, iki katı. Burası 30 sa burası 60 değil midir direkt? Hemen iki katı olduğu için derece de iki katı olması lazım. O zaman ben buraya 60 derece yazabilirim. 2000'e 60 derece, 2000'e 60 derece D şıkkında var. Ama A şıkkında 55 derece yazdığı için A şıkkı da yanlış. Geriye D şıkkımız kaldı. Hepsini bulmaya gerek kalmadı. Sadece 1999'da 2000'e bakmamız yeterli oldu. Cevabımız Denizli. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir televizyon kanalında 24 saat boyunca yayınlanacak programın sürelerine göre dağılımı ve yayın sırasındaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu daire grafiğinin uygun 24 saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki gibi bir tablo oluşturulacaktır. Şimdi bakalım 24 saati toplamda 360 dereceye dağıtmamız lazım. Buradaki sorularda genelde birbirinin katı dereceler vermeye çalışırlar ki iş biraz daha kolaylaşsın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 diye daire grafiğindeki yere bakarsanız şu 1, 2, 3, 4, 1 bunlara hep 15, dikkat ederseniz 15, 60, işte 30, 45, dikkat ederseniz hepsi 15'in katı. Yani biz 15 dereceye kaç dakika düştüğünü bulmamız lazım. Toplamda 360 derece değil mi? 360 dereceye biz ne yapacağız? Saate çevirmemiz lazım. 24 saat toplamda. 24 saat. Evet, 360 dereceye 24 saat düşüyorsa biz bunu 15 dereceye kaç dakika düştüğünü bulalım. Her tarafı 24'e bölelim. 1 saate ne kadar düşüyor hesaplamaya çalışalım. 24'e bölersem 10, 15. Tam 15 derece geliyormuş zaten. 24'e böldüm 1 saat. Demek ki kolay işimiz. 15 dereceye 1 saat düşüyormuş. Bakın bize nereye istiyor? Atasporu adlı programın yayın saatini istiyor. Atasporu nerede? 6 numarada. O zaman 6 numaraya gelene kadar hepsini ayrı ayrı hesaplamaya gerek yok. Direkt Atasporu'na gelene kadar 1, 2, 3, 4, 5. 5'in sonuna kadar hesaplayalım. Şimdi burada birinci her 15 dereceye 1 saat yazacağım. 30 dereceye 2 saat yazıyor. 15 dereceye 1 saat. 45 derece 15'in 3 katı olduğu için 3 saat yazıyor. 15 dereceye yine 1 saat. 60 derece tam 15 derecenin 4 katı olduğu için 4 saat yazıyoruz. 5 numaraya kadar yazdım. Yani Çanakkale Destanı'na kadar yazdım. Toplam kaç saat sürecek? 2 buradan 2, 1 buradan 3, 3 de buradan 6, 6, 1 buradan 7, 7, 4 de buradan 11. 11 saat. Yani saat 8'in üstüne 11 saat eklersem şu Çanakkale ne zaman bitecek? Çanakkale destanı. 11 saat eklesem 11, 8 daha 19. Yani 19.00'da Çanakkale destanı bitecek. Atasporu bu anda başlayacak. 19.00'da 19.00'da Atasporu başlayacak. Kaç saat sürecek? Atasporu 6 numara yani 15 derece. 15 derecede 1 saat zaten. Demek ki 19 1 saat eklersem 20.00. 19-20 arası yani A şıkkında verilmiş bize. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyonları, sayıları, sütun grafiği ve bu yemekler için kullanılan toplam 60 gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı. 60 gram tuz kullanılmış. Yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiği ile aşağıda gösterilmiştir. 60 gram tuzu burada dağıtmış. Bir çeşit yemeğin her porsiyonda eşit miktarda tuz varmış. Burada da kaç porsiyon oldukları, yani o tuzları porsiyonlara eşit miktarda dağıtmamız lazım. Bu lokantada 3 farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir kişi 5 gram tuz tüketmiştir. Buna göre bu müşterinin yediği yemekler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım 60 gram tuzu buraya paylaştırmaya çalışalım. 60 gram tuz. Toplamda 360 derece değil midir yine? 54, 90, 36, 60, 48, 72 bunlar bir sayının katları. Biz burada biraz sadeleştirelim bakalım hangi sayının katları olduğunu bulmaya çalışalım. 60'a böldüm 1 gram. 60'a böldüm 6 derece. 6 derece. Her 6 dereceye 1 gram düşüyormuş. Bunlar dikkat ederseniz hepsi 6'nın katı zaten. Yani şuradaki sayılarımız hepsi 90 derece, 54 derece, 36, 60, 48, 72. Bunlar hepsi 6'nın katları zaten. O zaman buralara paylaştıralım. Şimdi mesela 90 dereceden başlayalım. Köfteden. 90 derece 6'nın 15 katıdır. Yani buranın 15 katı, 15 katı. 15 katı 90 derece yapar. O zaman buranın da 15 katı 15 gram yapar. 15 gram köfteye ayırıyorum. Şimdi köfteye gittim. Hemen sütun grafiğine baktım. Bu 15 gram tuzu köfteye paylaştıracağım. 10 tane köfte varmış. O zaman köfteyi 15'i 10'a bölersem 1,5 gram yapar. Yani buraya 1,5 gram her porsiyona dağıtmış olduk. Gelelim taze fasulyeye. 54'müş. 6'nın kaç katı 54 yapar? 6'nın kaç katı? 9 katı. O zaman 6 kere 9 54. O zaman buranın da 9 katı olacak. Demek ki 9 kere 1 9. Taze fasulye 9 gram olacak. Taze fasulye 9 gramdı. 9'u 6'ya bölmem lazım. 9 bölü 6 1,5 gram yapar.
1,5 gram da taze fasulye için dağıttık. Geldim. 1,5 1,5 3 yaptı. Bu olabilir. Bir de bir 2 gramlık bir şey bulabilirsek 5 gramı tamamlayabiliriz. Devam edelim. Mesela makarnadan devam ettim. Makarna 36 demiş. 36. 6'nın 6 katı 36 yapar derece olarak. O zaman 1 gramın da 6 katı tam 6 gram olması lazım. Makarnada 6 gram var. Makarnaya 6 gram yazarsam 6'yı 5'e bölersem pek güzel bir sayı gelmiyor. O yüzden bunu hiç almaya gerek yok. 6 bölü 5 1,2 gibi bir sayı gelmesi lazım. Geçelim musakkaya. Musakkada kaç vermiş? 60 derece. 6'nın tam 10 katı 60 yapar. 6'nın 10 katı 60 yapacak. O zaman 1 gramın da 10 katı 10 gram gelir. 10 gram musakkaya gelirse 10 bölü 4, 10'u 4'e bölersem 2,5 gram gibi gelecektir. 10'u 4'e bölersem 10'u 4'e böl 2,5 gram. 2,5 gram gibi musakkaya dağıtmış olduk. Bu bize yaramadı. Daha şöyle 2 gibi bir sayı bulursak devam edebiliriz. Pilava bakalım ya da çorbaya da bakabiliriz. Çorbayı kontrol edelim. Çorba 72'ymiş. 72 derece 6 derecenin, yani 6 derecenin kaç katı 72 yapar? Tam 12 katı. 12 ile çarparsam 12 çarpı 12 çarpı 6 dersem 72 olur. O zaman buranın da 12 ile çarpılması lazım. 12 ile çarparsam 12 gram yapar. 12 gramı 10'a da parçalarsam 1,2 yapar. Pilavınkini de hesaplayalım. Pilavınki 48'di. 48'i 6 kere 8 48 yapar. Demek ki bunu da 8 ile çarpmam lazım. Bunu da 8 ile çarparsam 8 gram olarak bulmuş oluruz. 8 gramı pilav 4 porsiyon olduğu için 8'i 4'e bölersem pilavı şurada 8 bölü 4 2. Evet, burada 2'yi buldum. Demek ki buradaki 2 1,5 1,5 alırsam yani 1,5 1,5 3 yaptı. 2 de pilav 5 gram. Toplamda 5 gram tuz kullanmış oluruz. Aynen bu şekilde. Demek ki bunlar kimler? Pilav, taze fasulye ve köfte. Pilav, taze fasulye ve köfte olarak almış oluruz. Yani cevabımız Denizli şıkkı. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre Ayşe'nin okuduğu kitapların türlerini 120 derece romanmış, şiir 90 dereceymiş. O zaman hikayeyi de bulalım hemen. 90, 120 ne yapar? 210. 360'tan 210'u çıkarırsam 150 derece olarak bulmuş oluruz. 150 derece. Buraya 150 dereceyi yazmış olduk. Şimdi bunların ne demiş? Kareli zeminde verilen sütun grafiğindeki hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Bakalım. Herhangi bir sayı vermemiş. Sadece orantıyla bulmamız lazım. O yüzden şiir, hikaye, roman diye sıralayalım. Şiir, şiir, hikaye, roman diye sıralayalım. Nereleri sıralayacağım? Elimizde bir tek derece var. Merkez açıları. Merkez açılarını yazıyorum. Şiirinki 90 derece, Roman 2, pardon hikayen 2 150 derece, roman 2 de 120 derece. Bunları en sade haline getirelim. Kaça bölünüyor? Hepsi de 30'a bölünüyor. 30'a böldüm 3. 30'a böldüm 5. 30'a böldüm 4. Daha da sadeleşmez. Demek ki şiir 3'ün katı, 3'ün katı. Hikayeler 5'in katı, romanlar da 4'ün katı olarak söyleyebiliriz. Yani 3, 5, 4 gibi bir grafik olması lazım. Hemen A şıkkına başlayalım. Burada 3 kutu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kutu, 3, 5. Burası da 1, 2, 3, 4. Evet, bu uygun. 3, 5, 4, 3, 5, 4. O zaman direkt cevabımız A şıkkıdır. Konumuz burada sona ermiştir. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım.